Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size Antalya'dan, Konyaaltı plajından selam, sevgi, saygılar gönderiyorum. Türkiye'min güzel insanları. Kalkın ayağa, spor yapın. Spor dünyanın en iyi ilacı. Spor yapınca bağırsaklarınız çalışıyor. Kabızlığı önlüyorsunuz. Vücudunuza daha fazla kan giriyor. Bütün beynimizde 130 bin kilometre damar olduğunu söylüyor bilim adamı. Sade vücudumda 150-180 bin kilometre damar. Buralara kan gitmesi lazım. Şu ağaçları görüyorsunuz. Yazın bunlar sulanmazsa kuruyor. Onun için bizim de damarlarımız buruşuyor. Beynimizde kan gitmediği için ani bir şokta beyin kanaması, damar yırtıldık. Ondan sonra rahmetli oldu. Lütfen vücudunuzu besleyin. Vücudu beslemek için, kan gitmesi için hareket lazım. Ne kadar hareket o kadar bereket. Vücudumuzu sulamak için koşun, yürüyün. Koşamazsan yürü. Yürüyemezsen yüz. Yüzemiyorsa sürün. Ne yaparsan yap, hareket yap. Lütfen beni dinleyin. Bakın spor sayesinde bütün hastalıklarımı rahmetli yaptım. Yoğun bakımlarda yer yok. Hastanelerde yer yok. Acillerde yer yok. 6 ay sonra gün veriyor diyorsun, şikayet ediyorsun. Şimdi dün haberlerden ilaç yokmuş ya. Tükettiniz ilaç kullana kullana. Leblebi gibi ilaç kullana kullana tükettiniz ilaçları. Ben de 35 yıl ilaç kullandım ama kendime geldim. İlaçsız yaşıyorum 24-25 yıldır. İlaçların hiçbir faydası yok. Siz kendinizi spor yapmadığınız sürece, yediklerinizi yakmadığınız sürece dünyanın ilacı kullanın. En sonunda cennete gidersiniz. Ben açık ve net söylüyorum. İlaçlar yeri ve zamanında kullanılabilir. Ama Türkiye kadar ilaç kullanan bir ülke görmedim. Almanya'da taneyle veriyorlar, taneyle. Size çok kısa bir hikaye anlatacağım. Almanya'da çalışırken acil bir yerim, midem ağrıdı. Dedim arkadaşlar dedi ki evde dinlen, yarın aile doktoruna git. Ben ne yaptım? Hemen hastaneye gittim. Hastaneye vardım. Buyurun dediler. Neyle geldim buraya? Ambulans getirmedi. Kendim geldim. Nasıl? Dediler ki hayır. Sen bak buraya kadar geldiysen acil bir durum yok. Evine git yat. Yarın aile doktoruna git. Ben hiç ne hap verdiler ne de muayene ettiler. Türkiye'de böyle olması lazım. Herkes acile gidiyor. Hemen doktora gidiyor. Doktorlar ne yapsın? Şikayet ediyorsunuz. Lütfen kendinize gelin, ben dinleyin. Bakın sırılsıklam oldum. Sırılsıklam 11 kilometre geride geldi. Kaldı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.